Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar şu anda gidiyorum dağlara. Bildiğiniz üzere yağmurlar yağdı. Güneş de açtı. 2 gündür de güneş var. Mantarlar çıkmıştır gayrı herhalde. Şöyle bir orman gezisi yapalım. Mantar arayalım. Arıya bakalım. Belli mi olur? Belki doğal bal da denk getiririz. Nereye gideceğiz? Arkadaşlar şu tepeler, şöyle göbek aramıştık, bilirsiniz belki. O videoları izleyenler, şuralarda çok göbek toplamıştım. Şöyle şu dağın başlarında, şuralar şuralar. Bu sefer de mantar arayacağız. İledin mantarı. İnşallah buluruz da güzel olur, şenleniriz. Hiç bulmadım daha önce ama buralarda oluyormuş. Duyumun oldu. Aldım. İstiridye mantarı. Ondan sonra püsküllü göbek falan oluyormuş yani. Evet arkadaşlar. Ormanlara girişimizi yaptık. Bahardan bu yana buralara gelmiyordum. Ya nasip. İnşallah birkaç buluruz da. Hem ilk deneyimimiz olur, hem de keyfimiz. Yarabbim şükür. O kadar yürümeme rağmen benim bile bazen nefesim darlanıyor. Oh. Ama bu tertemiz hava var. Şuradan çıkan yine. Şurada kuru ledinler var. Biraz bilgi aldım. Nasıl ağaçlarda olur, nasıl nerelerinde olur diye. İnşallah buralardan çok göbek topladık.
Buralar hala çamur. Uy. Aramaya devam. Şu tarafa baktım da bir şey göremedim oralarda, bakalım. Neredeyse tek tek bakıyorum ağaçlara. Bir tane bir bulsam yani çıkıp çıkmadığını bir öğrensem mantarın. Ormanlar da mis gibi ya, tertemiz. Gerçekten. Süper olmuşlar. Çok iledin ağacı kurumuş ama ya. Şunlara baksanıza. Mantar var ama kelme. Şuna falan. Tam yaşlı kurt. Ormanın en derinliklerine geldim. Şu kuşun ötüşünü çekmek istedim size.
Çok güzel bir ötüşü var. Henüz elim boş arkadaşlar. Arıyorum, tarıyorum. Yukarıdan da bir adam sesi gelir gibi oldu. Başka arayandan var yoksa. Şuralardan hep arı mı sökmüşler? Evet. Bakın buradan hep bal almışlar. Önceki yıllarda tabi. İçi bomboş ağaçın. Allah. Aşağı doğru kayıp gidecek şimdi ya. Kuşlar burada kora kurmuş. Öten ötene.
Allah. Ulan. Arı vızıltısı geliyor ama. Aynen bal arısı. Mantar da yok. Bir tane bulsaydım.
Arkadaşlar aramaya devam. Ama ya acayip bir arı uğultusu, böyle arılar var. Arılar var yani, çalışıyorlar. Ama hangi ağaçta yuvaları? Hem onu arıyorum hem mantar arıyorum. Şurada lahana gibi bir şey gözüküyor ya. Hiç bulmadığım için de bilmiyorum. Şimdi bu yenir mi yenmez mi? Aynen orada bir şey var ama yağmurdan biraz da üşümüş mü ne olmuş durum var. Aynen işte arkadaşlar. Vallahi. Ana. Bildiğin kabak mantarı. Evet. Bir koklayayım ha. Oh, mis gibi kokuyor ya. Ben bunu alayım. Yenir mi yenmez mi bilmiyorum. Götüreyim de yenirse yenir, yenmezse çöpe atmış oluruz ya. Bunun ismini bilenler var mı ki? Durun ben şunu bir alayım. Fazla incitmeden. Ben siyah görmüştüm internette. Ama bu sarı. Allah Allah. Ulan bayağı da büyükmüş ya. Oh, bayağı da varmış. Altta bir şeyler var mı? Yok, kurt da yok. Vallahi koca bir şey ama inşallah yeniyordur ha. Bir kavrum var.
Poşeti doldurdum. İlk defa ileride mantar buluyorum. İnşallah yeniyordur. Aramaya devam edelim biz. Aramaya devam. Arkadaşlar oraydan çıktım yukarı. Buranın ormanı biraz daha sıkmış ya. Henüz kuşlardan başka hiçbir hayvanla karşılaşmadım. İledinler hep yıkık. Şu yukarıdan aşağı doğru araya. Şuna bakın, arılar kazmış herhalde. Eşek arılar. Ay anam ay. İyi bir orman gezisi oldu. Oo. Domuz boku. Domuzlara baksanıza. Sürtüne sürtüne ağacın kabuğunu soymuş. Şu kuşların güzel ötüşüne.
Arkadaşlar artık eve doğru yönlendim de şu ağaçta bir şey fark ettim. Sapsarı bir mantar mı? Nasıl bir şeyse. Bir bakayım ben şuna. Kokusu nasıl? Allah Allah. İlk defa görüyorum. Ay, kokusu iyi ama. Neyse ya, buna pek güvenemedim. Bunu almayacağım, kalsın. Şurada kalsın. Aha gitti aşağı. Artık eve doğru gidiyorum ya. İnşallah bunlar zehirli değildir de bu gezdiğimiz dağların şeyini yeriz. Allah! Düştüm mantar da ezile yazdı vallahi. Hatta birazı ezildi. Buralarda çamur gibi kayıyor ya. Tam kel yere gelmiş. Mantardan mis gibi koktu. Düşünce. Şuraya baksana da. Şöyle yan dolanıp gideyim. Allah. Şükür aşağı indim. Kaya kaya indim vallahi. Acayip de suladım ya. Vaktin olacak. Çantaya dolduracaksın çayı, ekmeği. Hem arayacaksın hem çayını, pikniğini yapacaksın da işte. Pek vakit yok. Ulan kara tavuk. Şuralarda da olur mu ki ya? Ben bilmiyorum ki bunu hiç tam. Göbeği möbeği öğrendik. Toplamasını, bu nerelerde olur bulmasını ama bu mantarı öğrenemedik.
Şuradan çıkmıştım. Ama orman mis gibi ya. Vallahi orman başka. Şu kuşların sesi falan, şu serinlik. Eve gideyim de bu zehirli değilse bunu pişireceğiz. Zehirli ise başka şey yiyeceğiz. Evet arkadaşlar. Vallahi ormandan geldim. Mantarı da pişiremedik. Vakit de bulamadım. Videoya akşamdan devam ediyoruz. Şimdi keçilerimizi katalım. Sobamızın başında akşam yemeğimizi yiyelim. Mantarı yapmaya vakit bulamadık. Yapabilirsek yaparız, yapamazsak da yarın yeriz. Sobada yapmayı düşünüyorum. Hey aslan oğlum benim. Ne var la? Ne var kız? Bıcırıklar büyüyor galiba. Şşt. Koca oğlanlar dövüşmeyin. Çok geçi. Geçi kadar oğlak süsen yok, mal süsen yok. Bazıları öyle bir mal süsüyor. Şşt. Hadi bay, hadi. Şşt. Maşallah. Hey.
Merhaba.
Merhaba. Şşt. Hadi bak, girin. Girin bakayım. Geç olsana lan. Ay yavrularım, doydunuz mu kız siz? Sarı. Hani şunların tatlılığını. Sarı oğlum benim, sen ya.
Kattığımız teke nerede? Evet arkadaşlar, mantarı tepsiye dizdim. Üzerine de biraz tereyağı döktüm. Bakalım nasıl olacak. Mantara bakalım ha. Ben ilk defa yiyorum bunu. Ne?
Az.
Kaplanı.
Oo, pişmiş.
Kıpkınalı pişmiş ama. Et gibi mi? Et gibi aynı.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Evet, yemeğimizi de yedik. Allah'a şükür karnımız da doydu. Mantar da güzel olmuş da ilk defa tattığım için biraz damak yabancılığı var herhalde. İnşallah zehirlenip ölmeyiz <laughs> İlk olduğu için. Ama güzeldi. En güzeli ormanlarımızı gezmek, dağları gezmek oldu. Benim için de o kuşların ötüşü, arıların vızıldayışı benim için de güzel bir şey oldu ya. Tekrar yapmak istiyorum. İnşallah sizler için de izlemesi keyif vermiştir. O orman sesleri, ormandaki kuşların ötüşleri gerçekten çok güzel ötüyorlar. İnşallah sizlere de izleme, seyir zevki verebilmişizdir bugün. 10 Kasım atamız Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl günü. Allah'ım kanı kanı rahmet eylesin.
Bizlerin yapabileceği bu ülkeyi, cumhuriyeti, Türkiye'yi daha daha yüceltmek, yükseltmek için çalışmak olur. Elimiz Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Dediğimiz gibi elimizden gelenler bunlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun.